Ankara'da çeşitli sokakları, kafe ve restoran önlerini mesken tutan değnekçilere yönelik Güven Sokağı adlı operasyon düzenlendi. 9 şüpheli yakalanarak adliyeye sevk edildi.
Abi yukarıda 15 lira saati. Gün boyu istediğin kadar kalabilirsin. Arabana da bir şey olmaz.
Adeta kendilerininmiş gibi davranıp arabasını park etmek isteyenlerden para topluyorlardı. Ankara polisinin operasyonuyla şehri kuşatan değnekçiler yakalandı. Şüpheliler sokakları, caddeleri, kafelerin önlerini mesken tutmuş, korsan otoparkçılık yapıyorlardı. Polis güvenlik kamerası görüntüleriyle kimliklerini tespit etti ve Güven Sokağı operasyonu için düğmeye basıldı. Son aylarda yapılan çalışmalarda 30'dan fazla kişiye adli işlem uygulandı. 9 şüpheli yakalanarak adliyeye sevk edildi. Şüpheliler ifadelerinde suçlamaları reddetti. Çoğu otoparkçılık yapmadığını, arabaları emanet olarak koruduklarını, insanların kendilerine bahşiş verdiğini iddia etti. Ancak elde edilen kamera görüntüleri öyle söylemiyordu.
Yukarıda saat 15 lira. İstersen oraya da çekebilirsin.
Yakalanan şüphelilerden 4 adet ruhsatsız silah da ele geçirildi.